Kaza, İznik Orhan Gazi yolu Boyalıca mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yetmiş yedi A B Y sıfır otuz altı plakalı servis minibüsü karşı şeritten gelen sıfır altı C K C yüz on sekiz plakalı tırla kafa kafaya çarpıştı. Kazada tırla minibüs farklı yerlere savrulurken kazada beş kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Jandarma ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri yaralıları olay yerinde yaptığı ilk müdahale sonrası İznik Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Sana bir şey yapsana yani. Bakın şurayı şuraya yapsana.
Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.